Gönül arasında kuruttuğum portakal çiçeğim. Gönül arasında kuruttuğum akasyamla söyleştik bugün. Takılıp ayağım düşünce, içimi sarınca bir düşünce. Ne zaman bir sızı sarsa içimi ince ince, kendimi özlediğimi hissedince, yıllar önce kurutup sakladığım o eski defterleri açarım. Yeniden giderim hayata sıfırdan başladığım, ilk defa kendi başıma gittiğim o ilk yere, ilk seçim hakkımı kullandığım, bir bilinmezi seçtiğim o günlere. Okul yolunda bir akasya ağacı vardı. Kocaman gövdesi, güçlü dalları aklımı alırdı. Hele baharda mis kokan çiçekler açtı mı, içim huzur dolardı. O bilinmez içinde güç bulurdum varlığından. Yanında da sevimli bir portakal ağacı. Çiçekleri çoktan açıp, çoktan solmuş. Meyvesini vermiştir şimdi. Biliyorum, biliyorum daha vakti var. Belki de yeniden hazırlanıyor kopmaya portakal çiçekleri. Portakal çiçeklerinin yere düşenlerini toplardık. Önce düşenler solardı da sonradan düşenleri seçerdik bir bir. Bir elimizde iğne, bir elimizde iplik. Portakal çiçeklerini ipe dizerdik. Şimdi olsa tasarım derdik. Elimizde yaptığımız kolyemizi boynumuza takıp gezerdik. Bembeyaz narin çiçeğinin sağlamdı, sertti, dayanıklıydı yaprakları. Dokununca elimizi boyardı sarı rengi, içten gelen boyaları. Hala elimde dokusu, hala burnumda kokusu, hala, hala gönlümde tortusu. Eskiden sevdiğim çiçekleri koparır, en kalın kitabımın arasında düzgünce kuruturdum. Her kitabımın arasında bir çiçek, hanımeli, kasımpatı, akasya, karanfil. En çok da gül, renk renk gül. Kopartan olsam da artık koparmıyorum sevdiğim çiçekleri, koparamıyorum. Tam açmak üzereyken, tomurcukken koparıldığımdan beri. Ölmeden öldüğüm, diri diri gömüldüğüm, dalından koparılmanın can yakan acı tadına baktığımdan beri.
Kitap arasında kurutup unuttuğum çiçekler çıkar bazen karşıma. Kendini hatırlatan bu karşılaşma yüzümde bir tebessüme yeter de artar. Fakat gönül arasına kuruttuğum çiçeklere ben gider bakarım. Ben açarım eski defterleri, ben çıkarırım ortaya. Kitap arasında kurutulan güller mutlu eder insanı. Bu öyle böyle değil. İyi ki derim. İyi ki yine topladım portakal çiçeğimi. Boyasa da yine sarır engellerimi. İyi ki yine kokladım portakal çiçeğimi. İyi ki gönül arasında kuruttuğum çiçekler dermişim. İyi ki gönül arasında kuruttuğum çiçekler için ömür vermişim. İyi ki, iyi ki portakal çiçeğimin kokusunu gönlüme sermişim.